Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pasta lezzetinde harika bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına iki tane yumurta alıyorum. Kullandığım kalıp tart kalıbı olduğu için bu ölçüler tam geliyor. Bir çay bardağı toz şeker ekledim ve iyice çırpıyorum. Bu ikiliyi bembeyaz oluncaya kadar çırpalım. Eğer normal dikdörtgen e, kare borcamda yapacaksanız mutlaka yumurta miktarını arttırarak yapmanızı tavsiye ederim. Bir çay bardağı sıvı yağı ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Ve kakao içerisine eleyerek kullanıyorum. Kakao ve unu eleyerek kullanalım. Elendikçe hem topaklanma olmayacaktır hem de harika bir şekilde kabaracaktır. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Kakao iki yemek kaşığı kullandım. Eğer çok açık renkte ise iki buçuk yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Üzerine unu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledim ve iyice eliyorum. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm yine aynı klasik iki yüz mililitre. Evet, şöyle çırpmaya devam ediyorum. Lütfen sizler de kontrollü ekleyin. Öncesinde ben bir buçuk su bardağı un eklemiştim. Gördüğünüz gibi bayağı bir duru oldu. Yarım su bardağı daha ekleyerek toplamda iki su bardağı eklemiş oldum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kek harcımı hazırladım. Şöyle temizliyorum ve tart kalıbını alacağım. Tart kalıbını öncesinde tereyağı ile yağladım. Tart kalıbında yapıyoruz. Ee, az malzemeli, gerçekten çok lezzetli, pasta tadında harika bir tart pasta oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. yüz yetmiş derece önceden ısınmış fırına pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlayalım. üç su bardağı süt, iki buçuk yemek kaşığı un, bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker ve bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Öncesinde bir çırpıyorum. Daha sonra ocağın altını açacağım. Topak topak olmaması için öncesinde eritin arkadaşlar. Unu iyice açın. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Tam istediğimiz kıvama geldi.
İpek gibi kıvamıyla harika bir krema oluyor. Ocağın altını kapatıyorum ve bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyip tekrar iyice karıştırıyorum ve soğumasını sağlıyorum. Soğurken de lütfen sürekli karıştırarak, çırparak soğutmanızı tavsiye ederim. Kekim zaten fırından çıkmıştı. İlk sıcaklığı gitti. Tamamen soğuya yakın. Şöyle bir tepsiyle ters çeviriyorum. Bakar mısınız? Gerçekten kalıptan da çok güzel çıktı. Şöyle inanılmaz güzel bir e, tarif oluyor. Hem de çok pratik oluyor. Islatmak için e, bir su bardağı süt. Yine aynı iki yüz milimlik bardak ölçüsü arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı granül kahve. Üçü bir arada da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı toz şeker var. İyice eritiyorum ve daha sonra kekimizi ıslatıyoruz. Hem brownie lezzetinde ıslak olmuş oluyor kekimiz, hem de üzerinde kreması, vişneli sosuyla harika bir pasta yapıyoruz. Mutlaka yapın, deneyin. Sosu iyice çekti. Kremasını da iyice soğuttum ben. Şöyle gördüğünüz gibi mutlaka e, ılık krema kullanın. Kesinlikle sıcak sıcak buluşturmayın. Hiç tekrar çırpmadım. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu. Çünkü soğuturken de sürekli karıştırarak soğuttum. Eğer ki ben sadece krema yapacağım, üzerine de e, süsleyeceğim derseniz krema sütünün miktarını ve unu arttırmanız gerekiyor. Üzeri için vişne sosu hazırlayacağım. Yazdan dondurucuya koymuş olduğum vişnelerimi biraz su alarak kaynatıyorum ve suyunu kullanıyorum arkadaşlar. Diğer vişnelerin içerisine tekrar su ekledim, şeker ekledim ve komposto yaptım. Onları da ziyan etmedim bilginize. Ayrı bir kaba vişne suyu aldım. üç su bardağı vişne suyu, iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, bir çay bardağından biraz eksik toz şeker ve iyice çırpıyorum. Koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Şöyle baloncuk baloncuk olduğunda altını kapatalım ve soğuması için bırakalım. Lütfen vişne sosunuz ve kreması iyice soğuması gerekiyor. Aksi halde birbirini geçer ve hiç güzel bir görüntüsü olmaz. Lütfen bunlara dikkat edelim.
Şöyle vişne sosumu da aldım. Bu şekilde bir gün buzdolabında beklettim. Ertesi gün servis ediyorum. Servis için ben Antep fıstığı kullanacağım. Dilerseniz e, üzerine farklı çikolatalar, farklı e, süslemeler de yapabilirsiniz. Şöyle vişne taneleri de ekliyorum. Son dokunuşlarını yapıyorum. Ve artık pastamın son hali bu şekilde. Umarım izlerken keyif alarak izlemişsinizdir, sıkılmadan. Elimden geldiğince tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle kakaolu bir keki, üzerinde beyaz kreması, en üstünü de kırmızı vişne sosu. İnanılmaz güzel bir görüntüsü oldu. Gerçekten hem doğum günlerinde de bu şekilde yapabilirsiniz. Üzerine mumlar koyarak da gayet güzel bir pasta olacaktır. Şöyle servise alıyorum. Gerçekten yemelere doyamayacağınız bir tatlı. Mutlaka yapın, deneyin. Denerseniz de görüşlerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Mideye hitap ettiği kadar göze de mutlaka hitap etmeli. Sunum gerçekten önemli. Evet, şöyle ve çatalla da iç dokusunu görelim. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Keki o kadar ıslak ki, e, yumuşak ki buradan ne kadar görebileceksiniz bilmiyorum ama gerçekten enfes bir tadı var. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.